Düğümledi. Ve artık hicretin hazırlığı tamamlanmıştır. Nihayet küçük çapta orayı hazırlamıştır. Kendisini muhafaza, müdafaa edecek durumlar planlanmıştır. Şimdi Mekke-i Mükerreme'den çıkışı planlıyor. Çıkışı planlıyor. Evvel emirde o günlerde müşriklerin, putperestleri arasında hızlı bir çalışma var. Tabi Medine'ye gidenleri duyuyorlar. Hicret edenler çoğalıyor, gidenler çoğalıyor. Medine'de İslamiyet yayılıyor. Mekkeli müşrikler bundan rahatsız oluyor. Çok rahatsız oluyor. Ve buna bir çare bulmak lazım diye düşünüyorlar. Ebu Cehil bütün o ileri gelen kafirleri, müşrikleri topluyor. Topluyor. Darun Nedve toplantı salonunda topluyor. Diyor ki arkadaşlar, bu iş başını aldı gidiyor. Müslümanlar her gün biraz daha çoğalıyor. Buna bir çare bulmak lazım. Bak Mekke boşaldı diyor. Mekke boşaldı. Giden gidiyor. Malını, canını, her şeyini bırakıp gidiyorlar. Evlatlarını bırakıp gidiyorlar. Buna bir çare. Söyleyin bakalım ne yapalım diyor. Meclisin başkanı, meclis başkanı birisi kalkıyor diyor ki, biz diyor Muhammed'i aleyhissalatü vesselam onların tabiriyle Mekke'den çıkmaya bırakmayalım. Götürelim diyor, yakalayalım onu, ıssız bir çölün ortasında, çölün ortasında bir ağaca, bir kayaya, bir taşa bağlayalım. Orada bağlı kalsın, orada aç susuz, perişan bir şekilde ezilsin, ölsün, çeksin gitsin diyor. Ben onu bağlamayı teklif ediyorum, bağlayalım. Peki, herkes dinliyor. İkinci bir adam kalkıyor, diyor ki, ben bağlamanın faydalı olacağını kabul etmiyorum. Mekke'nin içerisinde veya münasip göreceğimiz bir yerde Muhammed'i hapsedelim, içeriye bir hücreye tıkalım, ekmek, yemek, su vermeyelim, o hapishanede açlıktan kırılsın gitsin diyor. Hapsini teklif ediyor. Bunun üzerine üçüncü bir adam kalkıyor, diyor ki, bu da benim aklıma yatmaz diyor, hapsetmek bir çaredir ama sonu yok bu işin. Bu benim teklifim de şudur diyor, derhal Muhammed'i öldürelim diyor, imha edelim, bulduğumuz yerde. Bu üç teklifi böyle mecliste görüşüyorlar. Kur'an-ı Kerim bunu çok geniş anlatıyor, çok geniş anlatıyor. Ebu Cehil meclis başkanı kalkıyor diyor ki, Sen diyor, götürelim de onu bir yere bağlayalım diyen sen, kalk bakayım ayağa diyor. Sen diyor, bir davar çobanı bile, koyun çobanı bile olamazsın ya, ne ahmak adamsın diyor. Muhammed'i götürüp bir yere bağlasak, ona inananlar gelir söker götürürler diyor. Sende akıl var mı diyor. Adamı öyle bir ayıplıyor bu herifi. Bağlayalım diyeni. Sen diyor hapsedelim diyen, sen kalk bakayım. Hapsedelim dedin ama ona inananlar, müminler, Müslümanlar, ashabı duvarları delerler, yerin altını delerler, yine Muhammed'i kaçırırlar. O da bırakırlar mı ahmak herif diyor. Bu işte tek çıkar yol üçüncü tekliftir ve Muhammed'i derhal öldürmektir diyor. Ama nasıl öldüreceğiz? Bakın plan hicretten evvel oluyor bunlar. Nasıl öldüreceğiz mevzuna gelince iyi dinleyin diyor Ebu Cehil. İyi dinleyin. Yapacağımız şey şudur. Önce Ebu Leheb'le görüşelim diyor. Ebu Leheb de Resul-i Zişan'ın öz amcası tabi, Kureyş kabilesinin en büyüklerinden birisi. Ondan görüşelim diyor. Sonra şöyle bir iş yapalım. Mekke-i Mükerreme'de ne kadar kabile ve aşiret varsa her kabileden bir katil seçelim. Her kabileden bir eşkıya seçelim. Onların da eline çırılçıplak bir kılıç verelim, keskin bir kılıç. Peygamberin yattığı evin kapısı önünden itibaren bu bütün kabilelerden seçtiğimiz katilleri sıralayalım. Yolun her iki tarafına katil sıralayalım. Muhammed içeriden çıkıp giderken her kabileden seçtiğimiz kanlı katiller hepsi birden hücum edip Muhammed'i paramparça etsinler diyor. Ne olacak böyle olursa? Ee, Haşim oğulları, Beni Haşim bu kabile, bu, bu büyük kabile kan davasına girişemeyecek. Peygamberi öldüren bir kişi değil ki, bir kabile değil ki, bütün kabileleri öldürmüş olacak. Bütün kabileler o kan davasına girecek. Haşim oğulları da her kabileyle başa çıkamayacağına göre kan parası, diyet vermek suretiyle razı olacaklar diyor. Çare budur diyor Ebu Cehil. Bunun üzerine öz amcası Ebu Leheb'le görüşüyorlar. O güzel bir teklifiniz var diyor. Derhal Muhammed'i öldürün diyor. Kan parasını biz kabul ederiz. Haşimoğulları bunu kabul ederiz diyor. Öz amcası. Ne çetin bir davadır ya Rabbi. Şu Resul-i Zişan'ın mücadelesi, Allah Resulü'nün İslam davasını yayması, kainatta bundan daha çetin bir dava olamaz.
Hemen Cebrail aleyhisselam çaresiz kaldığı anda Hazreti Habibullah'a gelip meseleyi haber veriyor. Ve Resul-i Zişanımız da o gece, her akşam ve her gece yattığı mübarek hanesine, odasına girmiyor. Hazreti Ali'yi çağırıyor radıyallahu anh. Gel diyor Ali, ya Ali, benim üzerimde çok emanetler var. Ben bu akşam, bu gece Mekke-i Mükerreme'den ayrılıp Medine'ye hicret edeceğim. Allah bana müsaade etti. Öz vatanımı terk edeceğim, ne yapayım? Mevlam'dan müsaade geldi. Gideceğim. Ancak böyle bir bir tedbir almam lazım. Sen benim yatağımda yatacaksın ve evdeki, hanemdeki emanetler, birçok insanın emaneti var, parası var, mücevheratı var, kıymetli eşyalar var. Peygambere getirip emanet etmişler, Muhammedül Emin diye, emniyetli insan diye ona emanet etmişler. Sen bu gece yatakta yat, sabahleyin kalkıp bu emanetleri sahiplerine dağıt, ondan sonra sen de peşimizden gel ya Ali diyor. Tedbir. Resul-i Zişan hiçbir şeyi ihmal etmemiştir. Hiç o kadar planlı, projeli, tespitli, rastgele hiçbir şey, her şey ayarlı. İslami mücadelede böyle olacak. Hazreti Ali radıyallahu anh akşamdan erkenden içeriye giriyor. Resul-i Zişanımızın hücresinde, odasında yatağına uzanıyor. Allah Resulü çıkacak. Tabi bir tek kapısı var. Kapının önünde bütün o cumbur cemaat, kafir, eşkıya, müşrik kabile ve aşiretlerin katilleri kapıda öyle bekleşiyorlar. Yığınla katil var. Hepsinde keskin kılıçlar. O esnada Cibril-i Emin Namus-u Ekber Mukaddes Sure-i Yasin'in şu ayetlerini getiriyor. Ya Resulallah buyuruyor, çekip gidiyorsunuz, korkmayınız. Allah senin vekilindir, Allah senin sahibindir, Mevla senin Rabbindir. Sen hiçbir endişeye kapılma ve şu ayeti kerimeyi okuyup çekil git buyuruyor. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Sure-i Yasin'de bu mukaddes mübarek ayet. Bu ayeti kerimeleri okuya okuya o kanlı katillerin arasından çekiliyor, süzülüyor, kimse bir his uymadan, uyanmadan, bir mana veremeden, en ufak bir şey sezilmeden o katillerin arasından çekip gidiyor.
Doğru Ebu Bekir Sıddık haberi vardır zaten. Beraberce Hazreti Ebu Bekir de muhasara altında. Kapısında onun da katiller var. Bekliyorlar. Bunu fark ettiği için Hazreti Ebu Bekir Sıddık pencereden atlıyor. Pencereden atlıyor, kapıdan çıkmadan Resul-i Zişan'la birleşerek, buluşarak doğru Sevir Dağı'ndaki mübarek mağaraya gidiyorlar. Sevir mağarası. Orada içeriye giriyorlar. Büyük bir endişe, büyük bir merak tabii, bir hadise. Bunun üzerine sabaha kadar o kanlı katiller kapının önünde bekleşiyorlar. Muhammed çıksın da öldürelim diyorlar. Sabah oluyor, çıkmıyor, kimse yok. Gidip pencereden bakıyorlar ki yatağında yatıyor. Aa, niçin böyle kalkmadı? Her sabah kalkardı filan merakla bekleşirken bir de bakıyorlar ki yataktan kalkan Hazreti Ali. Ali kalktı radıyallahu anh. Kalkıyor, dışarıya çıkıyor. Meseleyi anlıyor tabii müşrikler. Eyvah, kaçmış. Hemen kanlı katiller etrafa yayılıyor. Kim Muhammed'i yakalayıp öldürürse ona yüz altın ve yüz deve teslim edeceğiz diyorlar. İkramiyeler, bahşişler, propagandalar her tarafa yayılıyor. Ve bütün dehşetiyle katiller, ayak takımları, eşkıyalar, ayak izinden anlayanlar, böyle yol takip edenler piyasaya çıkıyorlar ve Allah Resulü'nü takip ediyorlar. İziyle gele gele nihayet Sevir mağarasına çıkıyorlar. Mağaranın içine girecekler, içine bakacaklar. O esnada Allahu Teala Habibini muhafaza ediyor. Birdenbire Rabbül Alemin'den aldığı müsaadeyle, kudretle, emirle bir örümcek geliyor. O koskoca mağaranın ağzına öyle bir örümcek ağı geliyor ki sanki senelerden beri buraya insan girmemiş. Bir örümcek ağı. Ve öteden bir çift güvercin geliyor, mağaranın hemen yakınına bir kuş yuvası, güvercin yuvası yapıyor, oraya yumurtluyor, civciv için orada kalıyor. Ve artık orayı öyle bir kamuflaj yapıyor ki, öyle perdeliyorlar, öyle örtüyorlar ki, en zeki bir adam bile buraya insan girmemiştir, burada insan ne arar, burada insan olur mu kanaati hasıl oluyor. Geliyor kanlı katiller, takipçiler, peşinden takip eden zalimler mağaranın kapısının önüne geliyorlar. Ve konuşmalar, görüşmeler oluyor. O esnada içeride başka bir çile ve ıstırap, başka bir acı, başka bir sancı. Hazreti Ebu Bekir Sıddık içeride sırtından çıkardığı hırkayı parça parça keser, keserek o mağarada ne kadar delik varsa bütün delikleri kapatıyor. Yılanlar, akrepler gelmesin diye. Yılanlı ve akrepli tabii, oralar taşlı korkunç yerler.
Hırkasını parça parça dilim dilim keserek bütün delikleri kapadığı halde deliklerin tamamını kapatmaya hırka kafi gelmiyor. En mühim bir deliği, bir yılan veya akrep deliğini de ayağının baş parmağıyla kapatıp öyle bekliyor. Resul-i Zişanımız oldukça yorgun. O tepeye nasıl çıktı? Günlerden beri uykusuz, perişan, hasret içinde, dava içinde, yorgun, bitkin bir şekilde orada mübarek yüzünü, mübarek başını Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın kucağına koymuş, öyle uyumuş Resul. Bitkin bir halde. Ebu Bekir Sıddık da onu bekliyor, onu muhafaza ediyor, onu öyle bekliyor başında. Ayağı da bir yılan akrep deliğine baş parmağını koymuş bekliyor. O anda içeriden müthiş bir akrep gelmek üzere deliğin ağzına geldi ve Ebu Bekir Sıddık'ın ayağını, baş parmağını öyle bir ısırdı ki, öyle bir ısırdı ki o zehirin ve acının tesiriyle aman Allah Resulü uyanmasın, rahatsız olmasın diye dimdik dururken, öyle bekleşirken acı ve ıstırap ta yüreğine indi, gözünden yaşlar akmaya başladı Ebu Bekir Sıddık. Gözünden akan yaş Resulullah'ın mübarek yüzüne damlayınca Allah Resulü uyandı. Ne oluyor ya Ebu Bekir? Hiç ya Resulallah, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor buyurdular. Ama Resulü Zişanımız ısrar edince, ya Resulallah, bütün delikleri kapadım fakat bir delik öyle kaldı. Orayı da baş parmağımla kapattım ama azılı bir akrep beni ısırdı. Zehir yüreğime döküldü. Gözümden akan yaşlar sizi rahatsız etti ya Resulallah. Sizi rahatsız etti. Beni affet ya Resulallah. Fidake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam, babam, her şeyim sana feda olsun ya Resulallah. Beni affet buyuruyorum. Resul-i Zişanımız hemen mübarek bağrıyla, femi saadetlerinden aldığı bir bağ ile o ısırılan parmağın üzerinde gezdirince biiznillah şifa buldu ve tertemiz bir şekilde bulundular. Derken içerideki ıstırap bir an için bitti. Kapının önünde kılıç şakırtıları, katillerin konuşmaları geliyor. Biraz baksalar görecekler. Hazreti Ebu Bekir Sıddık telaşa kapıldı. Ya Resulallah, bütün varlığımı sana feda etmeye hazırım. Ama ya biraz daha eğilip bakarlar ve içeride bizi görürler de sana bir zarar dokunursa İslamiyet ne olacak ya Resulallah diyordu. Ne olacak İslamiyet? Sen gidersen ne olur İslamiyet diyordu. Ne iman gayreti, ne İslam hareketidir yani. İnsanın aklı böyle burnundan dökülse bu kadar ıstıraplı bir an olmaz.
İslami mücadele öyle boşuna evde rahat oturmakla, rahat yataklarda, kaloriferli dairelerde yatmakla İslam ilerler mi kardeşim? Bizim Müslümanlığımız yani eleştirin göreceksiniz. Hiçbir şekilde biz Allah'a mazeret beyan edemeyiz. O sımsıcak odalarda, lüks mobilya koltuklarda, lüks mobilya karyolalarda yatacaksın. Çeşit çeşit yemekler yiyeceksin. Acı yok, ıstırap yok, merak yok, endişe yok, takip yok. Hiç öyle İslamiyet ilerler mi? Buna imkan var mı? Hicret bu şuuru vermesi lazım bize. Hicretin bize vereceği şuur budur. Başka bir şey yok. Efendimiz buyurdular ki, ya Ebu Bekir, ıstırabını anlıyorum. Senin içindeki iman o kadar galeyana geliyor ve beni muhafaza şuuruna malik oluyor ki, korkunu anlıyorum. Fakat la tahzen innallâhe ma'ana. Zerre kadar kalbine endişe gelmesin. Muhammed'e bir şey olacak diye korkmayasın. Allah bütün kudretiyle bizimle beraberdir. Allah bizimledir ya Ebu Bekir buyurdular. Ne iman, ne mutmain bir kalp, ne tevekkül, ne tasdik ya Rabbi. Endişeye mahal yok, Mevla bize müsaade etmiştir buyurdular. Ve Resul-i Zişan öylece orada bir müddet kaldılar. O azılı kanlı katiller tabi bir şey hissetmeden ve Cenab-ı Hak onlara bir mana, bir şey sezdirmeden çekip gittiler. Ve böylece, böylece mağaradaki bu ıstırap, bu acı, bu perişanlık bitti. Yola devam ettiler. Yola devam ettiler. Şimdi burada bir miktar duracağım ve bunun devamı tabii daha acayip hikmetlerle, garip meselelerle devamı var bunun. Onu haftaya bırakacağım. Yalnız bu noktada biraz durmamız lazım. Şimdi Allah Resulü o kadar mukaddes bir peygamber ki Cenab-ı Hak açıktan açığa onu muhafaza edeceğini, Allahu Teala'nın ona kafi geleceğini ve onu insanlardan muhafaza edeceğini açıkça bildirdiği halde niçin gidip bir dağa sığınmıştır? Bir mağaraya sığınmıştır? Niçin orada bu ıstırabı çekmiştir? Ellerini açsaydı da ya Rabbi gökyüzünden sihirli bir seccade gönder de o seccadenin üzerinde havada sana secde ede ede Mekke'den Medine'ye gideyim deseydi, vallahi seccade gelirdi havadan. Seccade gelirdi. Habibullah değil miydi? Ben çile, zahmet istemiyorum ya Rabbi. Gökyüzünden Cebrail ile bana sırmalı, yaldızlı, pırıl pırıl bir seccade gönder, o seccadede secde edeyim, havadan rahatlıkla Medine'ye hicret edeyim deseydi, vallahi olurdu bu.
İstememiştir. Neden? E çünkü herkes aynı kerameti, aynı mucizeyi, aynı harikayı gösteremez ki. Resulullah bizim aramızdan ayrılacak. İslam'ın müdafası bize kalacak. İslam'ın müdafası sana kalacak. Sen müdafaa edeceksin İslam'ı. Sen o mucizeyi gösteremezsin. O mertebeye yükselemezsin. Onun yaptığı gibi mağaralarda, sıkıntılarla, zahmetlerle ancak İslam böyle müdafaa edilecek. Sen müdafaa edeceksin. İslam bitmiyor ki. O bize göre mücadele vermiştir. Bizim şeklimize göre, bizim kapasitemize göre, bizim halimize göre mücadele vermiştir. Sihirli bir seccadeyle gitseydi, Allah'ın lütfettiği bir mucize seccadeyle gitseydi, biz bugün onu yapamazdık ki. Gözümüz korkardı, eyvah biz bunu yapamayız dedik. Ama bu mücadeleyi beşeri bir takat içerisinde, bu mücadeleyi Müslüman verebilir, kıyamete kadar İslam'ı muhafaza ve müdafaa edebilir. Resul-i Zişan bize numune olmuştur. Bize mücadele metodu öğretmiştir. Bu yolu açmıştır, bu sünneti ortaya koymuştur. O bakımdan bu şekilde bunun manası ve hikmeti bu. Yoksa Rabbül Alemin Habibine ne istemiştir de vermemiştir. Ama istiyor ki İslam'ın mücadelesi bu şekilde insanların takatinin, gücünün yeteceği nispetlerde de bir numune, bir örnek olarak bunu takdim ediyor. Bu mevzu daha birçok hikmetler.